İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada biraz sıkıntılı çıkmış kişiler var. Yalnız ama sıkıntı nedir? Sanki birilerinin geleceği ve kariyeriyle alakalı endişesinin olduğunu görüyorum. Ama ben diyorum ki endişeleriniz yersiz arkadaşlar. 7. ve 9. ayların içerisinde sanki işinizle alakalı bir beklentiniz var herhalde. Yani artık kadro olabilir, işinizin sabitleşmesi, netleşmesi ya da daha tekrar sözleşme gibi artık buna benzeyen mi kaygılarınız var her neyse. 7 ve 9 rakamı 7. ve 9. ayların içerisinde geleceğinizle alakalı. Bu ayın sonlarına doğru sanki yaptığınız bir işin böyle sizin belki yıllarınızı sağlayabilir. 7. ayın içerisinde bu olay sanki netleşiyor. Onu da söyleyeyim. 9. ayın içerisinde ise hatta bazılarının böyle yeni imparatorluk kurmak, yeni iş kurmak, yeni ofis ya da işte geleceğiyle alakalı, işiyle, kariyeriyle alakalı her ne gibi düşüncesi, beklentisi var ise ya da bulunduğu yerde yükselme ya da bulunduğu yerde kadro gibi, hani kadro gibi sözleşme, buna benzeyen beklentiniz her ne var ise arkadaşlar 7. ayda netleşiyor. 9. ayın içerisinde de sanki böyle ayrıyetten, ekstradan böyle büyük bir mutluluk göz aydını elde edebilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Bakın şurada iki kişinin de sanki böyle kırgınlık, tartışma gibi ikisi sıkıntılı. Bunlar sanki epeydir ayrı kalmış iki kişi. Bir vakte kadar kavuşuyorlar ama tamamen kavuşuyorlar. Aradaki kırgınlıklarının tamamen bittiğini görüyorum inşallah. Şurada bir bayan var. Sanki bir haber bekliyor. Bakın eline kuş konmuş. Beklediği haber aydınlık bir şekilde gelecek. Goril çıkmış. Goril gücü temsil eder. Aslında korkularınız ve kaygılarınız yersiz görüyorum. Bu ara garip bir durgunluk, bir durağanlık var. Sanki böyle küçük küçük rahatsızlıklar geçirmiş olabilirsiniz. Üzerinizde bir ağırlık, bir neşesizlik, bir mutsuzluk. İnşallah hani belki gökyüzü fazla hareketliydi. Bu retrolar falan belki sizi bu şekilde etkilemiş olabilir. Korkuya, kaygıya kapılmış olabilirsiniz. Lakin tamamen hepsi yersiz. Bugünlerde bir açılıyorsunuz sanki kabak gölü gibi. İnşallah tam açılacaksınız. Ha şurada bir şey görmüştüm, onu söyleyecektim. Bakın nereydi orası? Bakın bakın bakın. Kedi çıkmış, görüyor musunuz? Ama sevimli gibi görünen bir kedi. Yani şöyle kedi.
Kıskanan insanlar var etrafınızda bazı şeylere böyle ya da sizin yükselmenize olabilir, işinizle alakalı kariyerinizde falan olabilir. Böyle birileri hasetleniyor ama gizli gizli hasetleniyor. Yani yüzünüze gülüp arkanızdan ikili oynayan birilerinin var olduğunu. Aa, bir şey yapabiliyor mu? Hiçbir şey de yapamıyor. Sadece hasetlendiğiyle kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bu her yerde var zaten. Her yerde, her yerde. Burada bir boğa çıkmış. Boğa. Yani bir kızgınlık, bir öfke gibi birilerine böyle kızmış, öfkelenmiş olabilirsiniz. Lakin öfkeniz yersiz. Büyük bir ihtimalle aşkla alakalı karşı tarafa böyle bir kıskançlık falan olabilir. Çünkü bakın gözlere bakın burada. Ya da böyle karşı tarafımı izliyorsunuz artık böyle hani küçük bir açığı belki büyütüp böyle bir öfke ama bence yersiz diyorum. Aradaki kırgınlıklar ve tatsızlıklar bitecek inşallah, inşallah. 1, 2, 3 ayrı göz aydınlığınız var. Bir yerlerden ne gibi beklentiniz var ise peş peşe peş peşe gerçekleşebilir. Dolunay, Dolunay, bugünlerde Dolunay var biliyorsunuz. Dolunay. Sizlere böyle dolu dolu mutluluk getirebilir. Sanki sıkıntılı bir anınız, yani sanki bir şeyler kötü gidiyormuş ya da sıkıntılı gibi görünüyorsunuz. Bir sıkıntıdan var ya böyle bir anda böyle çıkıyorsunuz aydınlığa. Hani nasıl diyeyim? Nasıl anlatayım, ifade edemedim orayı ama yani asıl söylemek istediğim şey sıkıntınızdan bir kurtuluyorsunuz, tam kurtuluyorsunuz ve inşallah dolu dolu da mutluluk, dolu dolu da mutluluk getiriyor sanki bu dolunayla birlikte. Zaten bu dönemin şanslı hem de en şanslı burçlarından bir tanesi de sizlersiniz arkadaşlar. Böyle bir evet ruh halinizde bir gariplik var ama ben yine diyorum hani ortada çok kötü de bir şey yok aslında. Bu retrolardan kaynaklanıyor. Gelini görüyor musunuz? Birilerinin bir şeylere adım attığını, geleceğiyle alakalı, hedefleriyle alakalı inşallah adımlar ama aydınlık adımlar görüyorum. Açılan kapılar görüyorum. Gelinlik, sanki birileri böyle aniden karar verip böyle evlilik yapabilir. Onu da söyleyeyim. Şu panteri görüyor musunuz? Böyle sanki en tepeye çıkmış avına bakın, avına bakıyor almak üzere. Öyle bir güçlenebilirsiniz ki kurban olduğum Allah bir yerlerden bir sebep verir. Bir anda böyle hayatınıza hani gerçekten belki de yıllarınızı garantiye alacak çok büyük bir güç, kuvvet, mutluluk, şans, adına ne söylerseniz gerçekten çok büyük mutluluklar sizleri bekliyor arkadaşlar.
Bakın bu da bir bayan sanki bütün sıkıntıları aşıyor. Bir 5 günü mü kalmış? Giren ayın 5'ine kadar mı? 5 rakam var. Sanki bütün sıkıntılardan böyle ama öyle mücadele vere çıka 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 sıkıntıyı bitirememiş de artık hani böyle mecalsiz kalır ya, görüyorsunuz. Ama aşıyor. Bu sıkıntıları aştıktan sonra da öyle büyük mutluluklar, öyle büyük bir güç, bakın büyük bir balığın üzerinde oturuyor. Özellikle maddi anlamda çok büyük bir güce sahip olacak. Birilerinin de hayatına yeni giren insanlar görüyorum. Bir anda evlilik kararı alabilirsiniz. Bir anda çok büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz. Ya da böyle hani hayatınızda var olan o gelgitli aşklarla aniden evlilik kararları alabilirsiniz. Sürpriz, hayatınızda büyük sürprizler, sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kaça böldüm? 1, 2, 3, 4. Hepsinin üzerindeki kartı alacağım. Beklediğiniz birilerinin gelişi veya dönüşü. Yine söylüyorum, aniden evlilik kararı. Hayatınıza bir anda büyük bir aşk getirecek birileriyle bir anda büyük bir aşka, mutluluğa, evliliğe adım atabilirsiniz. Hemen onun yanındakini alıyorum. Bakın yine aynı şeyde. Bazıları şu an hayatında var olan ya da böyle yeni karşısına çıkacak kişiler arasında kalıp böyle yine aynı aniden evlilik kararı alabilir. Para, büyük paralara sahip olup yine diyorum sürpriz, biraz önceki bu bayanın misali, hayatınızda sürpriz gelişmeler, işinizle, geleceğinizle ve hedef kariyerlerinizle alakalı özellikle beklediğinizin ötesinde büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz ve parasal anlamda rahatlıyorsunuz. Hep evlilik geldi, görüyorsunuz. Gene evlilik çıktı, görüyorsunuz. Yine üçüncü kartın üstündekini, dördüncü katta kartı çekiyorum. Yine geçmişinizden de birilerinin döndüğünü, sizi hayal kırıklığına uğratıp sizin canınızı yakan birilerinin, sizi üzen, yıpratan birilerinin tekrardan dönüş yaptığını, hem de büyük bir aşkla, mahcubiyetle geldiğini görüyorum. Kabul edip etmemek sizin elinizde. Tercihi siz yapacaksınız arkadaşlar. Yine şöyle yapıyorum. Bakın. Gene evlilik, gene evlilik. Neyse inşallah artık bütün hayal kırıklıkları, bütün sıkıntılar, bütün yıkımlar bitiyor. Öyle ki, öyle ki gerçekten ama gerçekten belki yıllardır hayalini kurduğumuz çok büyük bir güce sahip olup Parayla böyle oyun oynayabilirsiniz. En tepelere, zirvelere çıkabilirsiniz. Bir anda gelen bir teklifi kabul edip hayatınızı bir anda değiştirebilirsiniz. Yani sizi büyük sürpriz, sürpriz gelişmeler ve sürpriz mucize ve mutluluklar bekliyor aynı zamanda. Yani geleceğinizle alakalı korkularınız yersizmiş. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.